Merhaba arkadaşlar, ben Esat Hoca. Bugün size permütasyona giriş konusunda saymanın temel kurallarını işleyeceğiz. Saymanın iki tane temel kuralı var arkadaşlar. Bir tanesi toplama kuralı, diğeri çarpma kuralı. Toplama kuralını şu şekilde arkadaşlar tanımlıyoruz. Bir A işi M farklı yolla, B işi ise arkadaşlar N farklı yolla yapılabiliyor olsun. A veya B işini M artı N farklı yolla yapabiliyorsak biz buna toplama kuralı diyoruz arkadaşlar. Örneğimize geçelim. 4 farklı kalem, 5 farklı kitap arasında bir kitap veya bir kalem kaç farklı şekilde seçilebilir? Veya var arkadaşlar. Ne yapıyoruz o zaman biz bunu? Topluyoruz. 4 tane kalemimiz var. 5 tane de kitabımız var. Bunların arasından kaç farklı seçim yapabiliyoruz? 9 farklı seçim yapabiliyoruz diyoruz arkadaşlar bu sorumuz için. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimizde şöyle bir soru hazırladık. A noktasında bulunan bir kişi B veya C noktasına kaç farklı şekilde gidebilir? Sorumuz bu. Biz neredeyiz? A noktasında. B'ye veya C'ye gitmek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bizim buradan A'ya gitmek için iki farklı yolumuz var. C'ye gitmek için 3 farklı yolumuz var. Toplamda 5 farklı şekilde A veya C'ye gidebilirmişiz. İkinci kuralımız arkadaşlar çarpma kuralı idi. Çarpma kuralının tanımı da şu şekildedir. Burada görüyoruz. Bir işi M farklı yolla, bir A işini M farklı yolla, bir B işi N farklı yolla yapılabiliyorsa A ve B işi M çarpı N farklı şekilde yapılabiliyorsa arkadaşlar biz buna çarpma kuralı demiş olacağız. Toplama kuralındaki olayımız neydi arkadaşlar bizim? A veya B işi. Buradaki olay ne? A ve B işi. Dolayısıyla arkadaşlar bunu birlikte yapacağımız için kuralımız neye dönüşmüş oluyor burada? Çarpmaya dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Örneğini görelim. Diğer örneğimiz 4 farklı pantolon, 5 farklı tişörtü olan bir kişi kaç farklı şekilde bir pantolon ve bir tişört tercihi yapabilir, seçimini yapabilir? Burada da arkadaşlar bakın yine tekrar dikkat ediyoruz. Ne var işin içerisinde? Ve. Çünkü beraber yapmam lazım. Pantolon artı tişört. Buradan 4 farklı pantolon seçeneğinden herhangi birisini seçelim. Üstüne 5 farklı tişörtle bir farklı kombin. Diğer şekilde de arkadaşlar her pantolon için farklı bir kombin oluşturacağımızdan dolayı 4 çarpı 5 eşittir 20 farklı şekilde yapabiliriz arkadaşlar biz bu işlemi.
Diğer bir örneğimiz arkadaşlar şıklı. Üzerine birazcık daha fazla duralım diye yazmış olduğumuz bir tane sorudur kendisi. A noktasında bulunan bir kişi nereye gitmek istiyor? C'ye. Yolumuz nereden geçmek zorunda? B'den geçmek zorunda. A'da bulunan bir kişi C'ye gitmek istiyor. Güzel. A şıkkında demişiz ki kaç farklı şekilde gidebilir? B'ye gelmek zorundayım. B artı C. A'dan B'ye sonra C'ye gelmem lazım. A'dan B'ye gelmem için arkadaşlar 3 farklı yolum var. 3 farklı yol tercih yapabiliyorum. B'den C'ye gelmek için de arkadaşlar 4 farklı yolum var. 3 çarpı 4, 12 farklı şekilde arkadaşlar biz A'dan C'ye gelebiliyormuşuz. Peki diğer sorumuza geldik şimdi. Diğer şıkkımıza geldik. Kaç farklı şekilde gidiş yaparım? Gittikten sonra arkadaşlar buradan bir de ne olması lazım? Geriye dönüşümüzün olması lazım. Gittiğimiz noktaya tekrar geri döneceğiz. Peki aynı şekilde arkadaşlar biz A'dan B'ye gidiş için 3, B'den C'ye gidiş için 4. Artık neredeyiz? C'de. C'den tekrar A'ya gitmek istiyoruz. Yollar nedir? Önce B ile C arasında gitmem lazım. Sonra da B'den A'ya kadar gelmem lazım. Yani arkadaşlar tekrar çarpı 4 çarpı 3. 12 çarpı 12'den 144 farklı şekilde arkadaşlar biz A'dan C'ye gidip tekrar C'den A'ya geriye dönüş yapabiliyormuşuz. Son şıkkımız şöyledir arkadaşlar. Giderken kullandığım yolu dönerken kullanmayacağım. Yani ben hangi yolu tercih ettiysem o yol benim için dönüşte kapalı olmuş olacak. Bakalım. A'dan B'ye gelmek için önce tabii ki gidişi ayarlamamız lazım. Şu 3 çarpı 4 farklı şekilde biz A'dan C'ye gittik. Gidişte herhangi bir sorun yok, aynısı. Geriye dönmek istiyorum. Mesela ben şu yolu tercih ettiğimi düşünürsem geriye dönerken artık bu iki yol benim için kapalı. Tercih edebileceğim arkadaşlar kaç farklı yol var? C'den B'ye geliş için 3 farklı yolum. 3 farklı yolum. B'den tekrar A'ya dönmek için 2 farklı yolum var. Bu da arkadaşlar 12 çarpı 6'dan 72 farklı şekilde gidiş ve gittiğim yolu tekrar kullanmadan A'ya geriye dönüş yapmış olacağım. Diğer örneğimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu sorumuza ekleme yaptık. A'dan C'ye transit iki yolumuz daha var artık. Aynı şıkları bir kere daha çözeceğiz. Ve toplama kuralını da işin içerisine kattığımızı göreceğiz biz burada.
Kaç farklı şekilde gidiş yapabilirim? Burada artık bir seçenek daha çıktı benim karşıma. A'dan B'ye uğramak şartıyla C'ye gidebiliyorum veya bakın A'dan B'ye uğramadan farklı transit iki yol daha kullanabiliyorum. O zaman diyoruz ki arkadaşlar biz burada B'ye uğramak şartıyla burada çözdüğümüz gibi 3 çarpı 4 ama uğramadan da farklı iki yolum daha var. 3 çarpı 4 artı 2'den 14 farklı şekilde arkadaşlar biz A'dan C'ye şu anda gidebiliyoruz. Diğer şıkkımıza geçelim arkadaşlar. Diyoruz ki kaç farklı şekilde gidiş ve dönüş yapabilirim? Bakıyorum B şıkkında. Toplamda arkadaşlar gidiş için 14 farklı seçenek varsa her dönüş için yine 14 farklı seçenek olacağından dolayı 14 çarpı 14 196 farklı şekilde arkadaşlar biz gidiş ve geriye dönüş yapabiliriz. Burada C şıkkında yine arkadaşlar şöyle bir şey daha var işin içerisinde. Giderken kullandığım yolu dönerken kullanmayacaktım. Hem burada hem de burada. Burada transit farklı yollar, yani iki tane A'dan C'ye direkt yolumuz olduğu için bundan birazcık farklı. Bunu biraz daha dikkatli çözmemiz gerekiyor burada. <clears throat> Ben B'yi kullanmak şartıyla C'ye gideyim ya da B'yi kullanmadan C'ye gideyim. İki farklı seçeneğim var ya da dediğim için. B'yi kullandım. B'yi kullanarak ben C'ye gitme işim 3 çarpı 4 farklı şekildedir. C'ye geldim. C'den geriye dönüşüm var. B'yi kullanabilirim veya B'yi kullanmam. B'yi kullanayım. Önce bunu düşünüyorum. Yine arkadaşlar burada yaptığımız gibi B, C arasındaki yollardan bir tanesi, A, B arasındaki yollardan bir tanesini artık kullanamıyorum. Dolayısıyla B'ye uğramak şartıyla geriye dönüş yaparsam 3 çarpı 2 farklı şekilde geriye dönüş yapabilirim. Veya arkadaşlar gidişten sonra B'ye hiç uğramam. Dolayısıyla arkadaşlar burada farklı iki tane daha yolum var. Artı 2 tercihim daha var demektir arkadaşlar burada benim. Şöyle. Dolayısıyla burası 12, şurası arkadaşlar 6, 8, çarptığımızda 96 farklı şekilde gidiş <clears throat> ve geriye dönüş sağlayabiliyormuşuz. Bu B'ye uğramak şartıyla yaptığımız bir şey arkadaşlar. Bir de B'ye uğramazsak yani ne olacak? Transit yollardan herhangi birisini kullanırsam. Bunu alacağım, 96'ya ilave edeceğim arkadaşlar şimdi. Benim şu yollarım duruyor olsun. Şöyle.
Buradan B'ye uğramadığım için farklı iki yolum var. Burada toplam 96 buldum. Şimdi diyorum ki ben harici yollardan, transit yollardan birisini kullanmak istiyorum. Örneğin bu yolu kullanmış olsam buraya geliş için, geriye dönmem için arkadaşlar artık burası bana kapalı. Geriye dönmek için B'yi kullanırsam 12 yolum var. B'yi değil diğer yolu kullanırsam bir yolum daha var. Dolayısıyla arkadaşlar ben buradan 12 veya şöyle yazalım. 3 çarpı 4 B'ye uğramak şartıyla artı bir yol dışarıdaki. Bunu iki farklı şekilde arkadaşlar ne yapabilirim? Değerlendirebilirim. Bir, buradan geldiğim zaman burayı kullanabilirim. İki, buradan geldiğimde arkadaşlar burayı kullanabilirim. Dolayısıyla 3 çarpı 4 artı 1 çarpı 2 toplam 26. 96 artı 26. 122 farklı şekilde arkadaşlar biz bu işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Arkadaşlar bir başka soru örneğimiz. 4 çocuklu 6 kişilik bir aile düz bir sırada durup fotoğraf çektireceklerdir. Yine arkadaşlar şıklandırdık bu sorumuzu. 5 tane şıkkımız var. Kaç farklı şekilde durup bir fotoğraf çektirebilirler? Anne ile babayı yan yana alırsak kaç farklı şekilde olur? Anne ve baba kenarlarda olursa kaç farklı şekilde olur? Anne baba arasına en küçük çocuk gelirse kaç farklı şekilde bir sıralama meydana gelir? Anne baba arasına bir çocuk gelmesi durumunda sıralamamız nasıl değişir arkadaşlar? Bunları göreceğiz. Başlayalım. Kaç farklı şekilde? 4 çocuk, anne baba. Kaç kişiyiz? 6 kişi. Herhangi bir sınırlama yok. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu burası? 6 faktöriyel. Yani birinci yere kaç kişi gelebiliyor arkadaşlar? 6. İkincisine 5, 4, 3, 2, 1. Biz de arkadaşlar buna kısaca ne diyoruz? 6 faktöriyel diyoruz arkadaşlar. Anne baba yan yana olması durumuna bakalım şimdi. B şıkkında. B şıkkımız. Anne ile babayı aldık. 4 tane daha çocuğumuz var. Anne ile babayı birleştirdik. Artık bunlar bir kişi. Bir kişi anne baba. 4 tane de neyimiz var arkadaşlar? Bizim çocuk var. Dolayısıyla 4 tane çocuk. Bir tane anne baba. Ben bunları bir kişi saydım. Dolayısıyla 5 kişiyizdir. 5 faktöriyel şeklinde biz buraya sıralamamızı gerçekleştiriyoruz. Fakat anne ile babanın yerlerini değiştirdiğimde yine anne ve baba yan yana olmuş olacaklarından dolayı çarpı 2 diyoruz arkadaşlar biz bu sıralamamıza.
Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Bizim kişi sayısınca yerimiz varsa burası direkt faktöriyeldir. Burada olduğu gibi 6 kişi 6 faktöriyel. 5 kişi 5 faktöriyel ama ne yaptık? Anne ile babayı yan yana kabul ettiğimiz için çarpı 2 yaptık. Yine onlar yan yana kaldılar.
Sevgili zamanı.
C şıkkımızda arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Anne ve baba kenarlarda olmak şartıyla. Hangi kenarlar önemli değil. Anne, baba. Bir tanesinde anne, bir tanesinde baba var.
Sevgili öğrenciler, sınıfımızın adı Çevreci Sosyal Anadolu Arkadaşlarımızı unutmayın.
Araya 4 farklı çocuk. Bunlar arkadaşlar buraya 4 faktöriyel şeklinde sıralanırlar. Ne demiştik? Eğer kişi sayısınca yer mevcutsa, ki burada mevcut, 4 faktöriyel, anne, baba. Peki ikisinin yerini değiştirirsem yine anne ve baba kenarlarda kalmış olacaklar mı? Evet. Çarpı 2. 4 faktöriyel çarpı 2 arkadaşlar bizim buradaki cevabımızdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Diğer şıkkımızda anne baba arasına en küçük çocuk gelirse, bu defa arkadaşlar üçünü birlikte alacağız. Anne, çocuklardan 4 numara, bir de baba. Geriye kalan 3 çocuk daha var. Bunları birleştirdik. Artık bunlar bizim için bir kişi. Nereye giderlerse bunlar birlikte hareket edecekler. Dolayısıyla 3 çocuk, bir de burası 4 kişiler. 4 faktöriyel. Fakat anne ile babanın yerini değiştirsem tıpkı buradaki gibi çocuk yine arada kalmış olacak. Çarpı 2 diyoruz arkadaşlar bu da. E şıkkımızın D şıkkıyla arkadaşlar farkı ne? Onu anlatacağım. Aynısı aslında fakat şöyle. Anne, çocuklardan biri, baba ve 3 çocuk daha. Bunları yine arkadaşlar birleştirdim. Bunlar benim için şu anda bir kişiler. Nereye giderlerse birlikte hareket ediyorlar. 3 çocuk artı bir de birleştirdiğimiz kişi. Kaç oldu bunlar? 4. Dolayısıyla ne yaparlar burası? 4 faktöriyel şeklinde sıralamamızı gerçekleştiririz. Çarpı 2. Ne oldu yine? Üstteki gibi. 4 faktöriyel, anne babayın yerini değiştirdim, çarpı 2 oldu. Fark ne burada? Buraya çocuklardan birisi belliydi. Belirli bir tane çocuk vardı. Burada çocuklardan herhangi birisi geleceği için çarpı 4 diyorum. Birinci çocuk geldiğinde de aynı sıralama, ikinci, üçüncü ve dördüncü çocuk da geldiği zaman arkadaşlar aynı sıralama olmuş olacak. 4 faktöriyel çarpı 2 çarpı 4 arkadaşlar bizim bu şıkkımızın cevabıdır. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.